Adım Seyit Mustafa Akdere. Ünye Yusuf Bahri Anadolu İmam Hatip Lisesi onuncu sınıf öğrencisi ve hafızım. Değerliler Takımı takım kaptanıyım. Projemizin amacı Kur'an-ı Kerim'de vurgulanan değerlerin mobil yazılım kullanarak öğrencilerimizin kolaylıkla istifade edebileceği bir eğitim materyali geliştirmektir. Geliştirdiğimiz mobil uygulamamızda videolar, animasyonlar, hikaye anlatımları gibi birçok içerik bulunmaktadır. Mobil uygulamamızı özelde dokuzuncu sınıf öğrencilerimize geliştirilmesi halinde ise başta okulumuz olmak üzere eğitim materyali olarak tüm öğrencilerin istifadesine sunmak düşüncesindeyiz. Projemiz aynı zamanda değerler eğitimi strateji belgesi ile de desteklenmektedir.
Ben Bünyamin Şahin. Ünye Yusuf Bahri Anadolu İmam Hatip Lisesi onuncu sınıf öğrencisiyim ve hafızım. Mobil uygulamamızın tasarımında görev almaktayım. Bilgisayarda arayüzünü ve logosunu gördüğünüz mobil uygulamamızın tasarımında Photoshop ve Canva gibi tasarım programları kullanarak özgün ve kullanışlı bir arayüze sahip mobil uygulama tasarlamayı hedefledik. Programlama blokları, içerik ve tasarım açısından projemiz tamamen yerli ve milli değerlere sahip bir özellik içermektedir. Mobil uygulamamızın ar- arayüzü, giriş sayfası, bu sayfa kullanıcı bilgileri ve paroladan oluşmakta, içerik sayfası ise değerlerin yer aldığı ana sekmeler ve uygulamamızın diğer alt sekmeleri bulunmaktadır.
Ben Ömer Zahit Ateş, Yusuf Bahri Anadolu İmam Hatip Lisesi dokuzuncu sınıf öğrencisiyim. Mobil uygulamamızın yazılımını geliştirme görevini üstlenmekteyim. Mobil uygulamamızı tamamlayabilmek için Kur'an'da geçen on iki değeri belirledik. Mobil uygulamamızın içeriğini oluşturmak için de birçok farklı makale, basılı yayın, değerler eğitimine yönelik video ve animasyonlar ve web sitelerini, web sitelerini inceleyerek veri tabanı oluşturduk. Sonrasında ise uygulamamızı iOS, Android ve web'de rahat bir şekilde uygulayabilmemizi sağlayan Flutter yazılım programı başta olmak üzere Adobe Illustrator gibi yazılım programlarını kullanarak yazılımımızı geliştirme gayreti içerisinde olduk.
Teknofest'te değer katmaya geliyoruz.
Teknofest'te değer katmaya geliyoruz.
Bekle bizi Teknofest.
Bekle bizi Teknofest.